Ben yanınızdan geçerim, siz kendinizden geçersiniz.
Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim.
O parayla olmaz be gülüm.
Dost kaybetmekten de düşman kazanmaktan da zerre çekinmiyoruz. Gidiyoruz işte kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Devam ki.
İstediğiniz yerde denk düşelim.
Kim kimi yerse.
Bizim namımız belli, onların namı belli. Kim dut ağacıysa o sallanır.
Ne istiyorsa söyle. Biz de icabet edecek.
Seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar.
Ne soracaklar dayı?
Ne soracaklar yeğen? Bir tarafta melek, bir tarafta şeytan.
Almak istiyorsan el ver. Ver. Verir misin elini? Elini verir misin? Bir daha şımaracak mısın? Barışalım mı? Şımarmayacaksın değil mi?
Gel dedin geldik kral. Da sen yoksun. Otur otur rahatına bak. Şimdi sen mahallenin başında duracaksın.
Bu hayatta bir çizgin olacak kardeş. Bu çizgi duruşun kadar dik, sözün kadar doğru, namusun gibi ayakta olsun ki insan olabilesin.
Yüzüme karşı avlamaya cesareti olmayan köpekler arkamdan hırlamaya başlamış. Hayırdır?
Ya dostluğunuzu daim edin ya da düşmanlığınızı belli edin. Arkamızdan konuştuğunuz kadar yüz yüze konuşmadık daha. Rahat olun. Her şeyin bir zamanı var. Acelesi yok. Bedeller öde.
Dayı senden ricam git konuş ailesiyle. Bu memleketi terk etsinler. Göz gördü mü gönül katlanmaz. Yarın biz onlara, onlar bize, ortalık çok karışır.
İzleyin izleyin. Uzaktan izlemeye devam edin. Yakından tehlikeli olabilirim çünkü.
Bak vallahi bak 155'i ararım. Bak 155'i ararın, içeri aldırın biz.
Dost kaybetmekten de düşman kazanmaktan da zerre çekinmiyoruz. Gidiyoruz işte kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Devam ki.
Bu saatten sonra kralı konuşamaz bize.
Geç bile kaldık abi. Ömrümüz savaşmakla geçti.
Artık savaşmak yok Burak. Memleketin hepsini dize getireceğim. Bak gör, Cihat'la da konuşacağım. Bir de kumarhane açtık mı memleketin bütün para babaları ayağımıza gelecek.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.
Duyanlar duymayanlara anlatsın. Artık hiç kimsenin Musa Bozoğlu'na borcu yok. Kulun Allah'tan başka kimseye borcu olmaz.
Artık yoruldum. Bugüne kadar hep arkadaşlarım için yaşadım. Arkadaşlarım için vurdum, vuruldum. Hapishanelerde büyük cezalar bitirdim. Prangalar eskittim. Hayatımın tek gününü kendim için ayırdım. Lakin günün birinde hiç
.
Hayatta tek arkadaşım var, o da bu.
Bir aslan kükrediği zaman kaplan bile susar.
Dirilir, dirilir, dirilir gelirler. Huzurum mahşerde.
Hayatta tek arkadaşım var, o da bu.
Ha koçum benim.
Çok küçük oynuyorsunuz, karşılık veresim gelmiyor. Ateş olsanız kendinizi, ateş olsam hepinizi yakarım. Düşmemi bekledikçe yükselişimi izliyorsunuz. Devam ke. Kurtlar sesini çıkarmıyor diye ortalık çakallara kaldı sanılmasın. Rahat olun. Dik duranın heybeti zalimin kılıncından keskin olur. Öğreneceksiniz.
Bozar mısın bu acıları?
Onlar saldırdılar. Bizimki tamamen meşru müdafaa.
Cemali konuşturma beni. Herifleri delik deşik etmişsin.
Öyle bir şey yok. Hafif bir değdirdim, düştüler. O.
Ha tabii tabii. Görmüyor.
İstediğiniz yerde denk düşelim.
Kim kimi yerse.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Cihat sarsılmaz gelmiş. Fırsatını bulunca çıkar tepemize. Valla tepemize talip olan çok da daha yüreği yetip de karşımıza çıkan.
Arkadaş millet karıya kıza tutulur. Ben de buna tutuluyorum, buyur.